Devrimin Dünyası. Tavşanlar Ülkesinin Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Sadece tavşanların yaşadığı bir ülke varmış. Bu ülkede yaşamını sürdüren tavşanlar, ülkenin her yerinde bulunan havuç tarlaları sayesinde karınlarını istedikleri gibi doyururlarmış. Bir yerden başka bir yere zıplamak konusunda uzmanlaşmış olan tavşanlar bütün gün oynarlar, oynarlar ve keyif dolu anlar yaşarmış. Bembeyaz renkleriyle bütün gün oynarlar, oynarlar. Bu tavşanlar birlikte olmaktan ve bu huzur dolu ülkede yaşamaktan çok büyük keyif alırlarmış. Bir gün aralarında en uzağa zıplama yarışı yapmaya karar vermişler. Yarışa kendine güvenen tüm tavşanlar katılabilecekmiş. Yarış tüm ülkede duyurulmuş ve yarışa katılacak olan tavşanlar belirlenmiş. Yarış günü geldiğinde tüm tavşanlar kendinden emin bir biçimde yarış noktasında toplanmışlar. Yarışın adil bir biçimde sürdürülebilmesi için yarış güzergahında bulunan tüm kestirme yollara birer gözcü konulmuş. Böylece kimse yarışa hile karıştıramayacak ve kazanan hakkıyla yarışı kazanmış olacakmış. Start verilmesiyle birlikte tüm yarışçılar koşmaya başlamış. Başlarda tüm tavşanlar büyük bir hızla ilerlerken yarış kulvarının ilerisine doğru yorulan ve yavaşlayan tavşanlar olmuş. Hatta yarışa dayanamayarak pes eden tavşanlar bile çıkmış aralarından. Oldukça çekişmeli geçen yarış sonunda iki sıkı rakip çok küçük farkla neredeyse hemen hemen aynı anda varış noktasına ulaşmışlar. Birinci olan tavşan ülkenin en hızlı olmanın vermiş olduğu gurur ile büyük bir mutluluk yaşamış. İkinci olan tavşan çok küçük bir farkla birinciliği elinden kaçırdığı için çok üzülmüş. Bir müddet üzüntüsünden olduğu yerde kala kalmış. Bunu gören ve yarışı birincilikle bitiren tavşan ödülünü aldıktan sonra ikinci olan tavşana ödülünü armağan etmiş. Bu duruma çok şaşıran ikinci olan tavşan neden böyle bir şey yaptığını sormuş. Şampiyon tavşan, yarışın başından beri beni çok yakın takip ettin ve çok az bir fark ile birinciliği kaybettin. Aslında birincilik senin hakkındı diye cevap vermiş.
Arkadaşının üzülmemesi için elinden gelen her şeyi yapabileceğini söyleyen şampiyon tavşan, bu davranışı ile arkadaşının gönlünü bir kez daha fethetmiş. Yarış sonrası normal yaşantılarına dönen tavşanlar, ülkelerinde yarıştan önce olmayan bir şey varmış. Yarış sonrasında dostluklarını iyice pekiştiren iki tavşan artık gün boyu birlikte vakit geçiriyor ve tüm gün birlikte oynuyorlarmış. Hayat boyu sürecek olan yarışlardan nice güzel arkadaşlıklar ve dostluklar çıkabileceği asla unutulmamalıdır. Kişinin iyi bir arkadaşının olması, kazanacağı ve hatta kazandığı tüm madalyalardan ve kupalardan çok daha kıymetlidir. Sevgili çocuklar, bu masalımızda arkadaşlığın yarışı kazanmaktan çok daha önemli olduğunu öğrendik. İyi uykular, tatlı rüyalar çocuklar. Bir başka masalda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Bildirim zilini açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Bye bye.